Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler hepiniz hoş geldiniz. Benim daha çok alanım, okuduğum bölüm tarihle alakalı muhabbet edelim. Aslında tarihle daha çok ayetlerle beraber gideceğiz. Çünkü İslam'ın anlaşılması demek, bütün ilimlerin anlaşılması demek. Bu yönüyle İslam ve tarih bizim için çok önemli bir alan. Buraya nasip olursa başlayacağız. Genelde kardeşlerim tarih ya da herhangi bir alanda bir şey açıklanırken sosyoloji, psikoloji, edebiyat, tarih ya da tıp, teknik ilimler açıklanırken ilk önce bu işin kelime manasına inilir ki daha iyi anlaşılsın. Örnek veriyorum. Mesela İslam'ın kelime anlamı ne? Teslim olan demek. Ya da tarihin şimdi kelime anlamı ne diye bakacağız. Aslında tarih, tarih diye kelime kökeni Arapçadan geliyor. Ve raha fiilinden türemiş bir kelime. Kamer, zaman, ay manı anlamında kullanılan bir kelime, tarih kelimesi. Bu yönüyle baktığımızda zaten tarih Arapça kökenli. İslam'ın en önemli konulardan birisi. Çünkü insanlığın varoluşuyla var olan bir alan. Batı dillerinde de tabii ki anlamı var. Bu genelde bize öğretilirken hep Batı dilleri anlamı öğretildi. Grekçe'de historia ya da historien, history anlamında kullanılan bir söz tarih. Yani araştıran, sorgulayan, inceleyen sözlü ve yazılı anlatılara tarih diyor Batı dillerindeki kelime anlamı bu. Şimdi ben böyle sorular üzerinden gideceğim. Tarihin kelime anlamı dedik. Peki tarih nasıl okunur? Bununla alakalı ben 4-5 tane kitap okudum. Edward Elliott Carr dünyada kabul gören Tarih Nedir diye bir kitap var. Kabul gören bir kitap. Yani burada çok güzel analiz ediyor olgular, olaylar. Ama Müslümanlar açısından da güzel kitaplar vardı. Ne vardı? Örnek veriyorum. İhsan Hoca'nın Tarih Bilinci, Abdullah Yıldız Hoca'nın yine Tarih Bilinci kitapları vardı. Onlar da bana İslam açıdan nasıl bakılır onu öğrettiler. Bu yönüyle tarih nasıl okunmalı sorusu aklımıza geliyor. Tarihe zaman dedik. İslam açısından zaman önemli bir kavram. Allah yemin ediyor. Zamanı da üçe ayırıyor ilim adamları. Diyor ki zaman üçe ayrılır. Bir mazi, geçmiş, tarihle alan kısım. Bir hal yani şimdi, bir de gelecek. Üç şekilde ele alınıyor. Mazi, geçmiş, hal, şimdi, bir de gelecek. Şimdi biraz sonra konulara geleceğiz. Yani bu üçü olmadan tarih tam manasıyla teşekkül etmiş olmuyor, anlaşılmış olmuyor daha doğrusu. Bu yönüyle tarih nasıl okunmalı? Ben aldığım 7 bir madde var. Bu 7 maddeden kısa kısa bahsedip daha sonra başka şeylere, anlamına falan geleceğim tarihin. Birincisi diyor kardeşler, tarihte ilk önemli şey insan okunmalı. Kim bu insan? Mesela ilk aklımıza gelen Emirhan. Hazreti Adem, yani ilk insanın yaratılışı. Havva annemiz ve Hazreti Adem yaratılıştan bu yana insan okumadan tarihi mümkün değil anlayamayız. Mesela çok yakın bir tarih örneği vereyim. Birinci Dünya Savaşı'nda Sarıkamış Harbi'ni okuyalım. İnsan olarak okuyalım. Burada birinci başrol oyuncusu kim? Enver Paşa. Enver Paşa'nın özellikleri ne? Heyecanlı, duygulu, genç, duygular ön planda olan, akli şeyleri daha geri planda olan bir lider. İnsan okuduk mu? Bak bu yönüyle hedefler olan, ideoloji yüksek bir komutan. İnsanı okuyoruz. Bunun sonucunda ne oldu? Sarıkamış Harbi'ni duygularla hareket ettiği için Sarıkamış'a geldi. Yeri hesap edemedi. Aklı Doğru kullanamadı. Sonra ne oldu? Askerimiz şehit oldu. Anlatabiliyor muyum? Bak, insani özellikler hayata nasıl etki ediyor? Burada insan okunmalı. Bir defa Hazreti Adem Aleyhisselam okunmalı. Daha sonra peygamberler, daha sonra liderler, bizler. Yani insanın kendisi iyi bilinmeli ki tarihten başka bir örnek vereyim. 4. Murat mesela aklıma geliyor. Kişisel özelliği olarak sert bir mizacı var. Niye var? Çünkü kendi döneminde ciddi baskılara maruz kalmış. Çocuk yaşta tahta çıkıyor. Herkes müdahale ediyor. Korkuları var. Tahta bir geçiyor. Tamam mı? Kimseyi dinlemiyor. Kösem Sultan endişe etmeye başlıyor. Çünkü önceden hep o yönetiyor. Bir anda her şeyi önüne engel konunca şu şey yapıyor. Endişeleniyor bu sefer ne oldu falan. 4. Murat hakkında bu tarz şeyler oluyor. O yönüyle insan çok önemli. Ondan sonraki ilk mücadele olay olarak bakıyoruz ya. Habil ve Kabil meselesi mesela. Kabil'in Habil'i öldürmesi. Kabil'in özelliklerini insanı okuyalım. Zaafları var, kibiri var, kabullenemiyor. İnsan özellikleri ihlal ediyor ve ilk olaylar başlıyor. İlk öldürme oradan başlıyor. Bu yönüyle insan çok önemli. Olaylar okunmalı. Olaylarda mesela örnek veriyorum. Olayları nasıl okuyacağız? Yakın tarih Sarıkamış dedik. Sarıkamış olayını. İşte kurşun atmadan askerlerimiz öldü. Bedir Harbi mesela. Bir olay. 300 kişi daha hiç Müslüman yok. Bu olay iyi okunursa İslam daha iyi anlaşılır. Yani Bedir Harbi'ni, Bedir Savaşı'nı mesela örnek alalım. Aklıma gelen hemen Hazreti Peygamber'in ilme önem veriyor mesela. Okuma yazma öğrenenleri serbest bırakın diyor. Bunu yakın tarihte şöyle Ukrayna Savaşı oldu değil mi? Dikkat ederseniz Ukrayna Savaşı'nda 3 şey aklımda kaldı benim. Birincisi oradaki Yahudiler, İsrail oradaki Yahudileri Filistin'e çekti. Mesela bu haberlere çok yansımadı. Oradaki yerleşim yerlerine Yahudileri doldurdu. İkincisi ilim adamları. Bu ilim adamlarını kim alıyor biliyor musunuz Yusuf Hasanca? Kore. İlim adamlarını hem diyor ki gelin bizde yaşayın ve bütün maaşınızı da vereceğiz, bize hizmet edin diyorlar ilim adamlarını. Ama bizde ne oldu? Çok affedersiniz. Bizde hep kadın kız olayı konuşuldu Türkiye'de. İşte bu olaylar insanların ya da devletlerin, toplulukların kaderini nasıl belirliyor? Bu yönüyle çok iyi analiz etmek lazım. Üçüncü olay olgular okunmalı. Olgu dediğimiz savaş, deprem, sel bunlar iyi okunmalı. Yer iyi okunmalı. İşte ne dedik? Sarıkamış. İyi okunmadığı için, coğrafi şartları iyi okunmadığı için hüsranla sonuçlandı. Zaman okunmalı, geçmiş iyi okunmalı. Döneme göre hareket edilmeli. Nedenler ve sonuçlar okunmalı. Sonuçları okuyalım. Ya mesela Bedir Harbi müthiş bir sonuçlarıyla harika bir savaş. Bedir Harbi. Uhud Savaşı mesela iyi okunmalı. Yani Allah niye orada Müslümanlara zafer vermedi? Bu tarz şeyler önemli. Bunların en şeyi, en kapsamlısı ne? Rabbimizin emrettiği ikra, oku dediğimiz zaman işte biz burada okumaktan kastımız buradan gördüğümüz kadarıyla sadece yazı değil okumamız. İnsan okuduk, olayı okuduk, yazı değil. Bu yönüyle kardeşler tarih okunmalı derken 7 maddeyi saydık. İnsan okunmalı, olaylar okunmalı, olgular okunmalı, zaman okunmalı, nedenler okunmalı, sonuçlar okunmalı. Bu yönüyle çok önemli.
Daha sonra tarihin tanımı ile alakalı bazı tarihçiler çeşitli tanımlar yapıyor. Çok var. Arnold Toynbee var, Halil İnalcık var, işte Herodot var, Edward Hallett Carr var, İbn Haldun var. Çok yakından tanım yapanlar var ama ben bazılarını aldım. Hepsini almadım. Çünkü gerek yok. Bundan bir kere batılı tarihçilerden, hatta tarihin kurucusu olarak görülen Herodot'un bir tanımı var. Diyor ki insanların, insan topluluklarının başlarından geçenleri kaydetme yoluyla edinilen bilgiler. Herodot böyle bakıyor. Tabi hikayeci tarih anlayışı var. Bir de Edward Hallett Carr, İngiliz tarihçisinin, yani bu çok kabul gören bir şey, tanım. Tarihçi olaylar arasında devamlı bir etkileşim ameliyesi, geçmiş ve günümüz arasında bitmeyen bir diyalog. Bakın ilim geliştikçe tanımlar da gelişiyor. Daha sonra bize geçiyor tanım. Bizim için en önemli tarihçilerden, sosyologlardan birisi, aklınıza geldi mi kim? İbni Haldun. İbni Haldun'un bir tanımı var. O çok güzel. Diyor ki geçmişler geleceğe suyun suya benzemesinden daha çok benzer. Abi çok güzel bir tanım. Hakikaten çok güzel bir tanım. Yani şöyle o tanımı yaptı, benim aklıma hemen Kur'an'dan kıssalar geliyor mesela. Lut kavmi. Bugün yok mu sizce Lut kavmi? Yaşanıyor. Mekke dönemi yaşanmıyor mu? Yaşanıyor. Hemen hemen her dönem bir arada yaşıyoruz. Mesela şu an günümüzdeki ekonomik problemler, ticaretteki ahlaksızlık yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Bu kim? Medyen halkı. Şuayb Aleyhisselam'ın uyarıyor. Ticarette ahlaksızlık yapmayın diyor. Yani baktığında hakikaten suyun suya benzemesinden daha çok benziyor. Daha sonra yakın tarihçilerimizden, Müslümanlardan Ahmet Cevdet Paşa'yı bilirsiniz. Peygamberler tarihi vardır. Hatta Hazreti Peygamber'in hayatını anlatan bir kitap var, çok güzel. Diyor ki tarih bir olayın tarihini bilmek değil, olayları değerlendirmek ve ders almak. Bakın yani olay bize geçtikçe nasıl Müslümanlaşıyor? Tanımlar nasıl daha güzelleşiyor? Daha müsbet hale geliyor. Yani diğer tarihçilerin tanımlarına baktığımızda dünyevi, ama bizim Müslümanların eline geçtikçe tanımlar uhrevileşmeye başlıyor. Ahirete doğru gitmeye başlıyor. İşte bak, ibret almaya döndü bu iş. Biraz sonra geleceğiz. İbret alma çok önemli bu yönüyle. Bir de Ömer Hayyam'ın diyor ki tarih kainatın vicdanıdır. Çok güzel bir tanım. İşte bazen de edebiyatçıların bakış açısı. Ben son zamanlarda üniversitede bir dergi yayınlanmıştı. Orada tarihin tanımını koymuştum. İhsan Hoca'nın bir tanımı var ama bu çok güzel. Bunu açıklayacağım size. Diyor ki tarih bireysel olarak insanın, toplumsal olarak da insanlığın yaratıcısına sunacağı amel defteridir. Ne kadar süper değil mi? Yani işte Adem, Ahmet ya da Mücahit, Emirhan, Miraç'ta kendi ahiretini düşünecek, amel defterini yerine koyacak, amel defterini oluşturacak. Bu bireysel olarak herkesin bir amel defteri olacak ve hesap verecek. Bir de toplumsal olarak, yani genel düşelim, Türkiye toplumunun hesap vermesi olacak bu. Türkiye toplumu ahirette hesap verecek toplumsal olarak. Özele inelim. Kim? Erzurum halkı. Allah'a hesap verecek. Biraz da özele Özele inelim. İMH toplumu Allah'a hesap verecek. Yani daha da özellenelim. Şurada bulunan Müslümanlar Allah'a hesap verecek. Yani toplumsal olarak da insanlığın yaratıcısına sunacağı amel defterimiz. İleride biz bir amel defteri olarak tarih bizim bir amel defterimiz. Yani bir birikmiş şey. Bir de Ali Şeriat'ın bir tanımı var. O da tabii sosyolog olarak bakıyor. Bireysel olarak olaya bakıyor. Ali Şeriat'a diyor ki insan tekevvürünün yani insan oluşumunun ilmidir tarih. İnsanın kendi kendini tanımasıdır diyor. Yani bu da çok güzel Ali Şeriat'ın sosyolog olarak. Yani insan kendini tanıdığında tarihi de tanıyacak, sosyolojiyi de tanıyacak. Bu yönüyle tarih en önemli konulardan birisi haline geliyor. Tarih tanımlarında gördüğümüz gibi kardeşler, tarih her ne kadar geçmişi incelese de, yani tarih geçmişi inceler. Biraz önce mesela muhabbet ettik. Hep geçmişten konuştuk. Geçmişi incelese de hedefimiz hep şimdiydi değil mi? Şimdiyi anlamaya çalıştık. Hedefi şimdi. Yani biraz zamandan bahsettik ya. Tarih neydi? Mazi, hal, şimdi ve gelecek. Şimdi dedik ya sohbetin başında. Şimdiden hedefi geçmiş, hedefi şimdi yani hal ve gelecek. Şimdi yaptık mı? Bir de geleceği inşa edeceğiz bununla. İşte maksadımız bu. Anlamaya çalıştıkça geleceği inşa etmeye çalışıyoruz. Yani ileride işte ayetlerden kaç ayetlerden bahsedeceğiz. Nasihat, ders alma manasında kullanılıyor tarih. Bu yönüyle de tarihin çeşitli tanımları vardı. Şimdi böyle bahsettik ama sözlerin en güzelinden bahsedeceğim şimdi. Sözlerin en güzeli tahmin ettiniz mi? Ne Emirhan sözlerin en güzeli?
Resulullah'ın sözü. La ilahe illallah. Kur'an-ı Kerim.
Kur'an. Yani sözlerin en güzeli Kur'an. Konuşuyoruz, konuşuyoruz, 2 saat, 3 saat muhabbet ediyoruz. Sonra bir ayetle iş hallediyoruz. <laughs> Yani öyle. Hangi ilimde gidersen git bir ayetlerle iş hallediyoruz. Allah'ın kelamında güzelliği var. Ben bunu konuşurken Ra'd suresini işte tarihle ilgilenmeye böyle yavaş yavaş başlamışız. Tarihte okuyoruz falan. Ama ayetlerle tanışmaya başladıktan sonra kafamda daha güzel şekillenmeye başladı. Sonra hani tarihle alakalı yer araştırıyorum böyle Kur'an'dan bakıyorum. O zaman Ra'd suresinin 11. ayeti hemen şey aklıma gelmişti. Görmüştüm o zaman. Şimdi Ra'd suresinin 11. ayetinden bahsedeceğim size. Allah diyor ki bir toplum kendi özünde olanı yani kendisini değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Allah'ın vaadi bu. Yani biz tamam mı kendimiz değişmediğimiz müddetçe hiçbir şey değişmeyecek. Böyle bir şey yok yani. Tamam mı? Yani Allah Resulü ne yaptı? Kendi özünde. Dönemin o pisliklerinden o kadar sıkıldı ki yani Hira'ya boşuna gitmedi Allah Resulü. Kendi özünü korumaya çalıştı. Gitti Hira'da değişti. Değiştikten sonra vahiy geldi. Daha sonra vahiy insanlığa anlattı. Yani kendi özünü değiştirdi. Ondan sonra Allah ne nasip etti? Medine İslam Devleti'ni, Medine Arap İslam'da değil, Medine İslam Devleti'ni Allah nasip etti ona. Niye? Çünkü Sahabe kendini değiştirmeyi hedefledi. İşte ne? Hazreti Ömer'in Müslüman oluşu. Kendi özünü değiştirdi. Düşündüğü kafirlikte zirve yaptı ama samimiydi. Sonra İslam'da da zirve yaptı. Yani kendini değiştirince Hazreti Ömer Müslümanlarla güçlendi ki Hazreti Ömer'in İslam olmasının hemen ardından 40 kişi biz namaz kılacağız dedi Kabe'de. Yani Hazreti Ömer olmasaydı, o özünü değiştirmeseydi o namaz olmayacaktı. İşte bu ayetin açıklanması o kadar önemli ki yani biz yani kendimiz değişmediğimiz müddetçe sözümüzün, özümüz hikaye. Değiştikçe toplum da değişiyor. Değiştikçe her şey değişiyor. Şu anda şikayet ettiğimiz her konu kendi problemlerimiz yüzünden. Yani İslam'da falan problem yok. Kendimizi değiştirmeye istemiyoruz. Kendimizi değiştirmek istemediğimiz için toplum da değişmiyor. Değişir mi toplum yani? Bu diğer tarafta gidip yalan konuşuyorsun. Daha sonra geliyorsun, emanet ihanet ediyorsun. Namazında samimi değilsin. Daha sonra geliyorsun, ya bu toplum sahtekar olmuş. Yani kusura kalma, bu toplum düzelmez böyle. Onun için bu ayet bu yönüyle çok önemli. Yani tarihi, Müslümanlar açısından tarihi önemli konulardan birisi. Başka bir muhteşem ayet var. Övdükçe övesi geliyor insanın. Secde suresinin 26. ayeti not almışım. Diyor ki şimdi yurtlarını gezip dolaştıkları, kendilerinden önce nice nesilleri yok etmiş olmamız onları doğru yola sevk etmez mi? Bunlarda şüphesiz ayetlerde dersler ve ibretler vardır. Dinlemez miler Allah diyor ya. Yani Kur'an'daki kıssalara baktığımızda ibret yani. Orada Allah bize bilgi vermenin derdinde falan değil yani. Öyle. İbret, ders alacaksınız diyor. Ders almazsanız rezil olursunuz. Hani başka bir ayette diyor ya aklını kullanmayanlar rezil olurlar. Medyen halkını örnek veriyor. Ticarette sahtekarlar had safhaya gelmiş. Allah en sonunda onları helak ediyor. Şimdi bizde de aynı şey var yok mu? Yani şu anda ticarette. Deprem oldu. Ne oldu? Ders almamız lazım. İşte bu ders, olaylar, tarihi vakalar, olaylar bizim ders almamız, ibret almamız için olan şeyler. Yani ayetler bize bunları anlatıyor. Baktığımızda hakikaten müthiş şeyler var. Böyle sohbeti çok uzatmayacağım. Artık yani eskisi gibi değil. Öze inip Allah'ın ayetlerini açıklayıp kısaca öz şekilde anlatmak daha güzel oluyor. Diyor ki insan tarihle ilgilidir. Niye tarihle ilgilenir insan? Çünkü zaafları vardır. Bu zaaflar üzerinden de geçmişte kendisini görür diyor. Geçmişte kendi yaşantısını gördüğü için tarihe ilgi duyar. Yönüyle de bu anlattıklarımızın bir özü niyetinde son olarak şu cümleyle bitireceğim. Tarihe kayıtsız kalmak, Kur'an'a kayıtsız kalmak. Çünkü olaylar, insan ilişkileri, olaylar var, olgular var, bahsettiğimiz sonuçlar var. Yani mesela Yusuf kıssası. Olaylar, önce Yusuf Aleyhisselam Allah şahıs olarak hazırlıyor. Daha sonra işte zorluklarla sınıyor. Sonra kadınla sınıyor. En sonunda onu o dönemin en iyilerinden yapıyor, idarecilerinden. En sonunda diyor ki biz seni cennetimize koyacağız. Ben bitireceğim. Allah razı olsun ben dinlediğiniz için. Çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, kardeşler, bu videolarımızı biz inşallah YouTube kanalımızda ve sosyal medya hesaplarımızda da paylaşacağız.
Bizi takip edin, takip etmekle kalmayın. Buraya da bekliyoruz. Bugün Eren'le tanıştım elhamdülillah. Allah'a hamdolsun.
Elhamdülillah.
Eren bizim veli nimetimiz.
Amin.
<laughs> Yani inşallah Eren'le anlaşabilirsek cennette de beraber olacağız.
Dövecek Amin inşallah.